Toddler sınıf velisisiniz. Burada yapılan çalışmalarda çocuğunuzda gözlemlediğiniz şeyler.
Kesinlikle ilk başta çocuğa kattığı şey Montessori'nin ve eğitimlerin ben kendine güven olduğunu düşünüyorum. Çünkü her şeyi evde verdiğimiz şeyleri kendi başına yapmaya çalışıyor. Hani destekli bir şekilde işte yemeğini de başka mesela oyunlarını da boyamasını da sadece önce önünde hani ona fırsat tanıdığımız zaman kendi başına yapmaya çalışıyor. Yani kendine güven bence. Küçük yaşta verdiğimiz için okulda ilk başta konuşmuyordu. Şimdi hani konuşmayan çocuktan kendini çok iyi ifade eden ve böyle yaşından beklenmeyecek cümleler kuran bir hale geldi. O benim için hani artıydı. Onun dışında mutlu olması, arkadaşlarıyla beraber her gün hani severek okula gelmesi, bir okul gibi değil de burada hani bir oyun arkadaşlarının olduğu bir yer gibi görüyor burayı. Onun için de çok seviniyorum.